Ben İstanbul'a ona bir ders vermeye geldim. Sonra da olanlar oldu. Cevo, oğlum ben de bir anneyim. Ben böyle bir şeyi bilsem izin verir miyim? Hı? Cevo.
Anne ben ne bileyim, yemin ediyorum benim kafam almıyor artık. Hiçbir şeyden haberim yok.
Ya, oğlum. İyi şu çayını al bari.
Ne oldu ya? Ne oldu ya?
Ev sahibi olabilir.
Olsun anne, ne olmuş ev? Neymiş?
Olacak işte ihtarname. Ev sahibi yollamış.
Ulan nasıl yani, bu evden mi atacakmış bizi yani?
O baban olacak şerefsiz nerede?